Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Brawl Stars'ta ters oynama challenge yapacağız. Bu sabah yayınlanan opsiyonel güncelleme ile birlikte artık tuşları istediğimiz gibi optimize edebiliyoruz. Kendimize göre dizayn edebiliyoruz. Bu gerçekten çok iyi oldu. Bunu şimdi şu şekilde ayarlardan da yapabilirsiniz. Mesela şuradan ayarlara tıkladığınız zaman buradan kontrolleri düzenle kısmından da yapabilirsiniz. Ya da savaşçınızı seçiyorsunuz ya, buradan dene dediğiniz zaman da bu eğitim mağarasında da bunu yapabiliyorsunuz. Eski hali şimdi ekranda olacak. Lan dur oğlum, tamam buraya geç. Öbüründe direkt geçiyordu. Kontrolleri düzenle diyoruz. Bu standart bendeki iPad arkadaşlar. iPad'deki standart hali. Yani hiçbir ayar yapmadığınız zaman sizde bu şekilde oluyor oyun. Fakat benim burada çok rahatsız olduğum bir şey vardı. Süper özellikle süperle aksesuar kısmı. Yani e, ultisiyle aksesuar kısmı bayağı karışıyordu. Birkaç defa başıma geldi ve inanılmaz sinir bozucu oluyor. Yani böyle ultinizi kullanmanız gereken yerde yanlışlıkla aksesuarınızı kullanıyorsunuz. Hem aksesuarınız ziyan olmuş oluyor hem de ultinizi kullanamamış oluyorsunuz o pozisyon için. Ve bayağı sizi sıkıntıya sokabiliyor. Ya bunu ben kendime göre nasıl optimize edeceğim diye soracak olursanız bunu bu şekilde alacağım abi. Süperi birazcık daha yakın tutacağım. Aksesuarı da aşağı doğru birazcık daha büyük boyutlu yapmayı düşünüyorum. Yani kendime göre birazcık denemelerim sonucunda şunun bana göre daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Fakat deneye deneye bunu kendime göre optimize ederim, değiştiririm büyük ihtimalle. Fakat bugün yapacağımız şey şu arkadaşlar. Hop basıyoruz ve bu arada bunu aynen ya hepsini farklı bir yere alamıyoruz. Yani tuş kombinasyonları mesela bu sol taraftaki tuş takımı bu şekilde kalıyor. Yani birini işte ultiyi sağ tarafa alayım, öbürünü sol tarafa alayım şekli maalesef olmuyor. Yani bunu bu şekilde yapabiliyoruz. Bakalım deneyeceğiz nasıl olacak, gerçekten çok merak ediyorum. Seçiyoruz Max'imizi. Bu arada bunun marketten yeni yıldız gücünü, diğer yıldız gücünü daha doğrusu yeni değil de diğer yıldız gücünü almıştım. Onu da denemiş olacağız. Vurdukça, hareket ettikçe daha doğrusu vuruşu daha rahat doluyor. Ne geldi? Crow geldi. Bu arada da, aa bak gördünüz mü? Aksesuara basıyordum yanlışlıkla. Dur neydi ha? Kanka ben ters oynuyorum şu an. O yüzden şey yapma. Bak gördünüz mü? Ben dedim niye hareket etmiyor? Heh. Bu arada <laughs> bir önceki videoda, iki önceki videoda daha doğrusu atmış olduğunuz yorumların hepsini okudum. Gerçekten inanılmaz güzel yorumlar. Komik yorumlar vardı. Teşekkür ediyorum. Böyle ara ara ekrana şimdi yansıtacağım onları. Ah. Teşekkür ederim yorumlar için. Vallahi hepsini okudum. Ciddi söylüyorum. Bin küsür yorum geldi. Hepsini okudum. Elimden geldiği kadar da kalplemeye çalıştım. Bu arada hareket edemiyorum abi. Yani biraz zor oluyor. Nayname, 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 nayname. Abi cidden zorlanıyorum ya şu an. Çünkü kafa, kas hafızam tamamen sağ Crow sen al onu. Sağ tarafa kaçayım şöyle de. Lan oğlum işte bak gördün mü, kaçamadım. Yapacak bir şey yok. Valla sıkıntıymış ya. Crow sen alırsın yiğidim. Erkeğim benim be. Ulan var ya sen oyuncusun. Ulan var ya Crow beni taşıdı. Crow ulti atma ha. Ya da at kaç be at.
Max Energy! Allah belanı vermiyor lan. Ne enerjiymiş o, kaç saat orada durdu be. Valla Crow beni boostluyor arkadaşlar. Yani ben tek başıma olsaydım büyük ihtimal. Adamsın lan. O can veriyor. Yok, can vermiyor. Süper. Kanka sen onu yersin. Crow adamsın. Crow iyi. Vallahi Crow beni boostladı. Yani bir dakika, bir, bir tık bir tık daha şey ayarlayacağım ya. Bu sağ taraftaki yön beni birazcık rahatsız etti. Sağdaki hareket tuşunu birazcık daha yukarı aldım. Daha rahat hareket edebileyim diye. Bu arada ikisinin dengede durması daha makul galiba ya. Bak mesela şu birazcık yukarıda kalıyor. O yüzden benim için sıkıntı oluyor. Gel bakayım buraya. Kardeş A F K kalma. Bu bu arada hareket ettikçe, bir de hareket ettikçe hızlı vuran almışım. Nasıl? Yani hareket ettikçe daha hızlı doluyor. Ha, öldün. Lan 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 adamın üstüne gidiyorum ya. <laughs> Abi inanılmaz ya. Vallahi çok zor. Bak. Bak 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 geri gelemiyorum ha. Otospam otospam. Lan gel lan lan gel lan. Aa, inanılmaz. Dur kanka dur ya. Ne oldu? Ya bu niye böyle? Abi joystick'i devamlı kullanamıyorum ya. Devam ettiremiyorum yani kullanırken. Şu an alışkın olmam. Var arada, İnşallah normal oynayışımı da bozmaz bu benim ya. Lan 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 hayır hayır hayır. Gadget gadget gadget. Ay almayacaktım ki onu. Ha mal gibi oynuyorum ya. Vallahi var ya hani inanılmaz konforsuz hissediyorum oynarken kendimi. Sıkıntı. Adam haklı kardeşim, eşek gibi oynuyor bu yanımdaki diyor. Doğru yani. Giderken mesela geri dönmem lazım. Öyle vur çek vur çek yapmam lazım. Mesela onu yapamıyorum. Birazcık sinir bozucu gerçekten, evet. Yani kötü. Şöyle. Reis bunu kovalasaydık bunu alırdık ya. Lan. Kombinasyonu kuramıyorum. Şimdi koşarak vurmam lazım. Nereden neyle koşayım neyle vurayım onu tam kestiremiyorum şu an. Bak bak gördünüz mü? Mal gibi kaldım. Ay vallahi çok zormuş lan. Bir de otospamcı bir savaşçı yani, hani Max oynuyorum ha öyle çok. Allah belanı vermeye neciymişsin sen ya. Aa, gel. Gel. Sayın kamyon çeviriyor gibiyim. Ay kardeşim benim be. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim.
Ya gene mi sen ya? Ya sen adamsın, ben vallahi bakıyorum sadece şu an. Abicim şuna biri vursun be. Allah'ım ya Rabbim. Kardeş sen al bunu. Sen al bunu reis. Ya sen bir öl ya. Hah. O nasıl öldü ben bilmiyorum ama öldü. Yedimiz var şu an. Nasıl aim alacağız lan? Ha şöyle lan Allah. Hayır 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 dur dur dur. Gel bunu al, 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 gel bunu al. Oğlum ya. Aim almayı bilmiyorum. Oto spamlayıp duruyorum ha deminden beri, yemin ediyorum. Sırf şeyden dolayı. Yani aim alamıyorum çünkü. Reis orayı kırmasaydık keşke be. Haydi bakalım abim. Sen de mi enerji aldın, hesaplaşma. Gene free win. Lan. Al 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 sen al. Sen al sen al, ben bunları tutuyorum. Nereye gidiyorsun lan? Hayır oğlum ya valla. Aptal gibi var ya oynuyorum ya. Çok kötü bir durum gerçekten. Arkadaşlar yapmayın. Tersel çok kötü, çok kötü, yapmayın. Yani benim düşünmeden yapmış olduğum kombinasyonlar var. Hani onu şu an düşünmem gerekiyor. Onu düşünürken rakibin hareketini düşünmem gereken her şeyi düşünerek yapman gerekiyor. Bunların hani kas hafızasıyla yapılması gereken hareketler. Fakat o şu an bende düşünme aşamasında olduğu için, daha motorize olmadığı için e, birazcık sıkıntı yaşıyorum. Düz koşarken bile bayağı sıkıntıya düşüyorum şu an. Mesela şu an eğim, al, eğim almıyorum mesela. Eğim alırken ya bu şey gibi ya şu. Şu var ya. Şu var ya, bunu ilk başta yaparken zorlanıyorsunuz. Aynı onun gibi şu an. Kendim belli ettim. Şaka. Şöyle gel bakayım. Ya bana niye vuruyorsun? Ben arkadaşını kurtardım senin. Gerçekten. Şurada ya o. Şu köşede bak. Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Vallahi nasıl kaçacağım? Kaçamıyorum da lan. Çok sinir bozucu ya. Gerçekten çok sinir bozucu. Alırsın lan Leon. Ös lan Leon. Jinjiro. Hadi ya. Görünmezliği basıyorsun ve adamı deliyorsun kardeşim. Gayet basit. Adamsın lan. Jinjiro. Jinjiro şurada beni dövdüler abi. Abi şurada beni dövdüler. Abi buradaydı onlar ama. Abi bir tane vur. Şuradan.
Lan ne yapıyorum ben ya? Allah'ım yarabbim. O yedisi var lan bunun. Şu sende miydi, bu sende miydi? O yedi. Ha bunlar bunlar. Hareket edemiyorum ya. Ha bir dur ya, bir dur ya. Bir şey yapıyoruz şurada kardeşim yani. Bir challenge yapıyoruz ya. Yok abi gerçekten oynanmıyor arkadaşlar. Harbiden oynanmıyor. İnşallah normal oynayışımı da bozmaz benim. Bir de öyle bir durum var. Değişik. Ha, ilk başta böyle zor olacağını, bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim ama hani şu an oyunun şeyi arttıkça, böyle kompaktlığı arttıkça zorla, zorlayıcılığı da aynı şekilde artıyor. Oy çok güzel. El Primo da lan beni ne darladın be kardeşim ya. Vallahi arkadaşlar birazcık boostlandım ama yapmayın. Denemeyin abi, yok. Yani ben yapamadım, ben beceremedim. Birazcık e, kas hafızası dediğim gibi o çok önemli bir faktör burada. Ben değiştiriyorum abi. Bunu aynı kendi şöyle değiştireceğim ve bu şekilde oynayacağım. E, benim tuş kombinasyonum şu anlık bu. Bakayım aynen. Hatta şunu belki birazcık daha yukarı alabilirim ama benim tuş kombinasyonum bence bu çok daha makul olur diye düşünüyorum yani. E, zaten hani şunun çok da bir manası yok. Çünkü şuraya dokunduğunuz zaman da yine aynı şekilde yön tuşunu alabiliyorsunuz. O yüzden bunun çok bir mahiyeti yok. Sağ tarafımız ateş, sol tarafımız yön tuşu şeklinde olmuş oluyor. Bu şekilde yapacağım. Birazcık daha denedik denedik de kendime göre optimize ederim diye düşünüyorum. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Bence çok mantıklı ve güzel olmuş. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi lütfen. Onun dışında aşağıdaki butondan kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ailenizin keli iyi günler diler. <laughs>